Tarihte Arnold'un gözünü korkutan tek sporcu Sergio Oliva. Güzelim bak şu mermilere şakayı yapan Sergio Oliva ve hassas kulaklarıyla buna maruz kalan Arnold ta kendisi. bin dokuz yüz altmış dokuz mister Olympia yarışmasıydı ve Arnold o gün sabahına mister Universe seçilmiş. Aleni bir şekilde ilk defa Olympia'ya katılmaya karar vermişti. Vücut geliştirmenin en yüksek ünvanını iki yıldır elinde bulunduran ve birçok kesim tarafından tüm zamanların en muhteşem vücut geliştirmecisi olan Oliva'yı görmek istiyordu. Kendime bu gece onu sahneye gömeceğim diyordum diye anlatıyor Arnold. bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında yayınlandığı bir vücut geliştirmecinin eğitimi otobiyografisinde Sergio'yu görüyor. Bir duvara çarpmak kadar sarsıcıydı. Çok iriydi, mükemmeldi. Onu yenebilmemin imkanı olmadığını düşündüm. Yenilgimi kabullendim ve az önce edindiğim pump etkisinin bir kısmını gittiğini hissettim. Doğru okudunuz. Vücut geliştirmede psikoloji ustası Lou Ferrigno'yu Pumping Iron filminde gölgede bırakan ve ismi yıllarca domine ettiği vücut geliştirme sporuyla birlikte anılan Arnold adeta aklı çıkmıştı. Bir insanın Arnold'a küçük hissettirmesi için ne kadar iri olması gerektiğini düşünün. Bu adam ancak Sergio Oliva olabilirdi. bin dokuz yüz altmış yediden bin dokuz yüz altmış dokuza kadar mister Olympia unvanının sahibi Kübalı siyahi bir mülteci. Ayrıca vücut geliştirmenin en çok saygı duyulan veteranlarından biriydi. Tüm ölçüleriyle Oliva bu sporun hacim canavarıydı. Kulağa mit gibi gelen proporsiyonları, elli altı santimlik kol, yetmiş altı santimlik uyluk ve bunları ayıran incecik yetmiş bir santimlik bel ölçüsüne sahipti. yüz yetmiş sekiz santim uzunluğundaydı ve yarışma kilosu yüz iki ile yüz on bir kilogram arasındaydı. Olivia yalnızca kendi ölçülerine sahip insanlara avantaj sağlayan bir poz icat etmişti. Adı da zafer pozuydu. Bu poz için kollarını baş üzerine dümdüz uzatman ve yumruklarını bir yılanın başını andırırcasına dışarı çevirmen gerekiyordu. Sergio dışında kim denese zayıf görünüyordu. Olivia'nın kanatları o kadar korkutucuydu ki Arnold'un kendisi Çağdaş Vücut Geliştirmenin Ansiklopedisi kitabında Arnold tarihinin en etkileyici kanatlarına sahip ismi olarak bilinir. Böyle bir şeyi daha önce görmediğini söylüyordu. Arnold daha sonra Sergio'nun yarışma kulisinde vücudunu kasap önlüğüyle örtüp gezme stratejisini hatırlatıyor. Omuzlarını içeriye çekmiş, çok ince görünüyor. Sırtının küçük göründüğünü hatırlıyorum. Ancak sonra birden önlüğü indiriyor ve bum! Sahne ışıklarının altında yürümeye başladığı gibi dönüp şunlara bir bak diyor ve kanatlarını açıyor. Adeta öldürmek istediği kurbanına dalış yapan kan emici bir yarasa etkisi yarattığını söylüyor. Sergio Oliva antrenmanlarına Küba'da olimpik halterci olarak başladı. Doğuştan gelen korkutucu atletik kabiliyeti ve gücü ona milli takımda yer bulduruyor. Ancak bin dokuz yüz altmış ikide Olivia sakatlanıyor ve yaralarını sarmaya Chicago'ya göçüyor. İşte burada vücut geliştirmeci ve Olivia'nın destekçisi Bob Gaia ile arkadaşlığı başlıyor. Gaia bu olaydan birkaç yıl sonra bin dokuz yüz altmış altıda mister Amerika unvanını kazanan ismi o dönem Genç Hristiyan Erkekler Birliği için çalışıyor ve daha sonra Olivia'nın devralacağı bir spor salonunu işletiyor. O bana ağırlık kaldırmayı öğretti, ben de ona vücut geliştirmeyi, diyor Gaia.
Antrenmanları neredeyse iki saat sürüyordu. Ancak yine de seri çalışıyordu. Sergio Oliva pump etkisini cildi neredeyse parçalanana kadar elde etmesi gerektiğine inanıyordu. Ve olabildiğince çok tekrarlı artı yirmi en az altı set yapıyordu. Egzersizleri yaparken formu gevşekti ama baştan savma değildi. Hedeflediği kas grubunu sürekli kasılı halde tutarken bağ dokularına boşluk tanıyordu. Sonraki zamanlarda insanlar sadece ağırlıkları pompaladığımı söylüyor. Onu bilmem ama kollarıma bakın ve bana neyi yanlış yaptığımı söyleyin diye açıklama yapmıştır. Yaşlandıkça Sergio Oliva bin dokuz yüz seksenlerde kırklı yaşlarının ortalarında gayet rekabetçi yarışmalar çıkarıyordu. Artan tedavi ihtiyacı hakkında daha çok endişelenmeye başladı ve antrenman sıklığını azalttı. Halbuki bin dokuz yüz altmışlı yıllarda haftada ardışık beş gün antrenman yapıyor, kariyerinin parlak günlerinde çok disiplinli olması gerektiğini düşünmüyordu. bin dokuz yüz seksen beşte verdiği bir demeçte Sergio Oliva, vücudum bana dinlenmelisin, bir gün ara ver dediğinde aynen bunu yapıyordum diyor. Haftada beş gün çalışmalısın diye bir stratejiye inanmıyorum. Vücudunuz ne diyorsa onu yapmak daha doğru olandır. bin dokuz yüz altmış yedi, bin dokuz yüz altmış sekiz, bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Sergio Oliva Olimpiyayı üç kez kazandı, Arnold'u yenerek. Daha sonra Arnold'u hiç yenememiştir. Sergio Oliva yirmi beş yılı aşkın polis subayı olarak görev yaptı. bin dokuz yüz seksen beş yılında profesyonel sporu bıraktı. on iki Kasım iki bin on ikide böbrek yetmezliği nedeniyle yaşamını yitirdi.